Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Winston nerede? Ha. WİNSTON Dark Blue deneyimi yapacağız. Paketini de göstereyim arkadaşlar. Paketi böyle. Zaten içenler bilir. İçinde falan. İçi de böyle. Şimdi asıl konumuz sigarasını denemeye. Boğazı yakıyor ama bir deneyelim. Öyle puanlayalım. Önceden dediğim gibi ama şey güzel. Tadı güzel. Ama her gün alınıp içer miyim? Hayır. Benim içtiğim sigara Cool Line. Winston Cool Line içiyorum ben. Her gün alıp içmem. Boğazı arada bir yakıyor, arada bir yakmıyor. Dediğim gibi. Boğazı arada bir yakıyor, arada bir yakmıyor. Hemen şöyle bir sigaramızı söndürelim. Ay söndürelim diyorum ya. Külünü düşürelim. Hı. Şimdi arkadaşlar dumanı yoğun. Özellikle duman yoğunluğu var mı? Var. Camel Yellow gibi. 10 üzerinden 6,5. Daha doğrusu 7,5. Yalan yok. 10 üzerinden 7,5. Arkadaşlar 2 puanda nereden, 3 puanda nereden kırdım? Sigaranın yakmasından sonra gelince yakıyor, bir de yamuluyor sigara. Ondan kırdım. Bir de arkadaşlar bir de boğazı yakıyor. Çok kötü boğazı yakıyor. Ben şey yapamıyorum, içemiyorum. Benlik değil ama sizler için deniyorum. Bir tane kardeşimiz videoda yazmıştı, abi ne olur WİNSTON Dark Blue dene. Kardeşim ben onun uzununu alamadım. Uzunu bir tık daha pahalıydı. WİNSTON Dark Blue Long daha pahalıydı. O yüzden ben bunu aldım. Kısasını aldım. Bunu deneyeyim dedim. Bunun Deep Blue'su var. WİNSTON Deep Blue. O daha hafif, o daha güzel. Almanızı tavsiye ederim. Onu da denedim. Murat Rosso da denedim. Murat Rosso da güzel. Sigarası ağza çok değişik bir tat bırakıyor. O hiç güzel değil. Ağzımı bir de kuruttu yani. Tabi 15 yaşındaki gençlerimize öneririm. 15 yaşındaki gençler içiyor. Ben 18 yaşındayım. Boynum küçük ama yüzüm de böyle. Hastalık bu.
Ben 15 yaşında şey içiyordum arkadaşlar. Size nasıl söyleyeyim? Şey içiyordum. West Navy içiyordum. West Navy içiyordum. Zaten arkadaşlar West Navy güzel bir sigara. Almanızı da tavsiye ederim. Çok ama çok hafif. Çok hafif. Neyse arkadaşlar, biz onları boş verelim. Dediğim gibi ben şeyden aldım. Türkiye'ye geri döndüm. Artık kalıcı olarak Türkiye'deyim. Antalya Kaş'tayım. Bir kişiyle de buluşabilirim yani. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Enes. Enes.
Neyse arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Annem zar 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 bağırıyor. Yine bağırıyor. Neyse arkadaşlar. Sigarası dediğim gibi komik biraz olabilir. Sizleri biraz güldürmek benim hoşuma gidiyor. Ben şey çektim. Winston Grey'i çektim. Onu da deneyebilirsiniz. Winston Grey ama çok hafif, çok hafif, çok ama çok hafif. Kendi Slim's Black gibi. Sigarası güzel. Güzel mi? Güzel. Çok güzel. Elde koku bırakıyor ama sizleri <laughs> güldürdüysem de ne mutlu bana. Ne mutlu bana ki sizleri güldürdüğüme. Sizler gülseniz daha da güzel olur. Bu dünya da güzelleşir arkadaşlar. Biraz komiklik olsun dedim. Neyse arkadaşlar, sigarası güzel. Dediğim gibi alınır. Ama her gün içer miyim? İçmem. Her gün alır içmem. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.